HB Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Bugün hayvan serimizin 8. videosundayız. Çizeceğimiz hayvan flamingo dilli salyangoz diye bir hayvan. Çok güzel bir hayvan. Yani dokusunu falan çok beğendim. Ama bu salyangozla alakalı her zaman yaptığım gibi bir paragraf okuyordum ya. Öyle bir paragraf bulamadım. Ama normal bir salyangozdan okuyalım. Ama aynı özelliklere sahip değil. Elma salyangozuymuş. Yaygın adıyla Apple Snail. Yani İngilizcesi o. Bir su salyangozu türüdür. Çeşitli renklerde olabilir. Her hafta yumurtlayabilen elma salyangozları tek bir yumurtada 200 ila 600 arasında yumurta yumurtlayabilirlermiş. Çok fazla bilgi var. Geçiyorum. Neyse, bizimkiyle alakalı bilgi gerçekten yok. Bulamıyorum. Varsa bilgisi olan yorum kısmına bırakırsa sevinirim. Ben de bilgilenmiş olurum. Evet. YouTube'dan abone olmayı, Facebook'tan ve Instagram'dan takip etmeyi, çizimlerinizi bana göndermeyi, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmına da çizmemi istediğiniz şeyleri bırakabilirsiniz. Hadi çizime geçelim. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu serimizde malzemelerimiz her zamanki gibi boş defterimiz. Bayağı az sayfamız kaldı. Hedefimiz 15 hayvan biliyorsunuz. Bir tane uçlu kalemim, bir tane hamur silgim, 3 tane de artline kalemim var. Artline kalemlerimi hatırlayalım neydi? 0.05, 0.1, 0.6. Şimdi bunları kenara alalım. Önce biliyorsunuz uçlu kalemle çizerek başlıyoruz. Sonra artline'larla netliyoruz. Çizeceğimiz hayvanı sol tarafa yine koyuyorum. Her zamanki gibi alanımızı belirleyerek başlayabiliriz. En uzak köşelerine bakıyorum, kenarlarına. Şurada tepede anteni var. Görüyorsunuz siz de zaten. Sağ tarafta anteniyle bitiyor. Sol tarafta popo kısmındaki o şeyiyle bitiyor. Ne denir? Kısmıyla bitiyor işte. Orayı hiza alıp bir alan belirleyeceğim kendime. Kabaca böyle bir alan belirledim. Her zaman söylediğim gibi bu alanı küçültüp büyütüp büyütmek benim elimde. O yüzden bu net bir alan değil. Ama buna sadık kalmaya çalışacağım. Başlayabilirim. Yine geometrik şekillerle başlıyoruz. Gerçi burada çok aşırı net böyle geometrik şekiller ben görmüyorum. Siz görüyorsanız eğer onları kullanabilirsiniz. Gerçi birkaç tane daireden çıkartabiliriz. Parçalara böldüğümüzü varsayalım. Bu sefer farklı bir yol izleyelim. Öyle deneyelim. Önce kabaca bir şu sırt kısmındaki o güzel dokulu yerini bir yapalım. Onu bütün alayım önce ele. Çok kaba haliyle çizeceğim. Şöyle bir üçgen görüyorum orada. Büyük, köşeli bir şey yapacağım önce.
Şöyle bir üçgen diyelim. Bu üçgenin içinde birkaç tane geometrik yuvarlaklar göreceğim. Şurada bir tane görüyorum. Şu tepe kısmında bir tane görüyorum. Şurada büyük bir tane görüyorum. Ve şurada bir tane görüyorum. Bunları gördükten sonra bunları birleştirelim. Görüyorsunuz çok basit figürlerle, geometrik şekillerle çıkartabiliyorum. Birkaç tane geometrik şekli birleştirebiliyorum. Bu tamamen sizin elinizde. Önemli olan orada ne gördüğünüz. Şu arka kısmında zaten şöyle bir şey. Böyle gelip şuradan aşağıya iniyor. Buradan tekrar yukarıya çıkıyor. Buraya gelmeden hemen hemen şu hizalarda şöyle yarım bir daire çizip buradan aşağıya birleşiyor. Şu kısımda da herhalde bu gözü falan olması gerekiyor ama bunlarda göz yok diye biliyorum. Antenleriyle yönlerini buluyorlar. Şuradan birinci anteni çıkıyor. Şurada yine üçgen bir parça. Konik biraz daha aslında. Üçgen demeyelim. Buradan da diğer anteni çıkıyor. Ve yukarıya doğru kıvrılıyor. Şurada da üstünde bir şnorkel gibi aslında. Şöyle bir yapısı var. Şimdi bu hayvanı ben dokularını çok sevdim. Çok bariz net dokuları var. Onları yavaş yavaş yapmak istiyorum. Dokuları derken yani üzerindeki o desen çok güzel bir desen. Çizgilerini atarak başlayacağım. Ya da önce şöyle yapalım. Hamur silgiyi alıp şu fazlalık çizgilerimi bir sileyim. Salyangozumun kapladığı alanı bir görmek istiyorum çünkü. Evet. Salyangozum hemen hemen böyle bir alan kaplıyor. Birazcık bizimki dar olmuş. Çizdiğim görsel birazcık daha geniş ama benimki biraz daha dar. Hiç önemli değil. Bunun sebebini hep söylüyorum. Ben ölçü almadan yapıyorum. Direkt olarak gözümle baka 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 çıkartıyorum. O yüzden bu şekilde ufak tefek ölçü hataları olabiliyor. Eğer birebir ölçerseniz aynı ölçüde çıkartabilirsiniz. Şimdi ben yavaş yavaş şu üstündeki dokuyu bir vermek istiyorum. O deseni, hoşuma giden deseni. İşime yarayacağını düşünmediğim çizgileri siliyorum.
Şuradaki çizgiyi bırakıyorum sadece. Çünkü burada bir ayrım var. O işime yarayacak. Evet. Bu kısmı yavaş yavaş yapıyorum şimdi. Şu kısımdaki bu desen önemli. Çünkü burada bir dikkat ederseniz kıvrım var. O kıvrımı hissedebilmem için bunları daha dikkatli yapıyorum. Biraz daha ekstra bir özen gösteriyorum. Çünkü diğer kısımlarda her zaman söylüyorum, bunun üzerindeki desen birebir karşılaştırılmayacak ve ölçü almadığım için kimse bu hayvan bu hayvan değil diyemez. Evet arkadaşlar, şimdi kabaca çıkarttık. Şu alt kısımdaki diğer lekeleri de yapalım. Desenleri. Çok desenli ve güzel bir hayvanmış. Ben bu kadar güzel bir dokusu olduğunu daha önce dikkat etmemiştim. Çizdikçe daha çok hoşuma gitmeye başladı. Evet. Şimdi son birkaç dokunuş daha. Antenimizin yerini belli ettik. Şu arka kısmı şöyle azıcık kum tepesiymiş gibi şöyle bir alan belirlemek istiyorum. Şurada da azıcık gölgesi var, görüyorsunuz. Onu belirleyeceğim. Onun haricinde bu şekilde bırakacağım. Bir kum tepesinin üzerinde duruyormuş gibi bir etki yapmak istedim bu sefer. Şimdi artline bölümüne geçeceğim. Hemen artline'larımı alıyorum tekrar. 0.05, 0.1, 0.6 idi artline'larım. Her zaman söylüyorum, yine söyleyelim. 0.05 ile başlıyorum. Bunun sebebi en ince kalemim bu. Önce en ince kalemle genel olarak netliyorum. Çizmem gereken yerleri bırakıyorum. Sonra hamur silgiyle siliyorum. Daha sonra 0.0, 0.1, 0.6 gibi kalemlerle daha çok kalınlaştırıyorum. Eğer direkt olarak kalın bir kalemle başlarsam çizgilerimi sürekli kalınlaştırmam gerekiyor. Yani bir yere çizgiyi attım. Daha farklı bir ton elde edebilmek için daha çok kalınlaştırmam lazım. Bu da çizimi birazcık kötüye götürebilir. Tamamen alışkanlıkla alakalı bir şey. Benim tavsiyem 0.05 ile başlamak ama isterseniz direkt olarak 0.6 ile de başlayabilirsiniz. Ya da elinizdeki en kalın kalemle. Ama benim tavsiyem en ince ile başlamak. Şimdi artline bölümünü hızlandırıyorum. Hızlıca yapabiliriz. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi hamur silgiyle iyice siliyoruz. Her zaman söylediğim gibi detaylar artabilir. Koyuluklar, taramalar vesaireler eklenip çıkartılabilir. Üzerine gittikçe daha detaylı, daha güzel bir çizim ortaya çıkar. Ama bu hayvanı çizmeyi çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Bayağı keyifli. Çıkan sonuç da memnun, tatmin edici bir sonuç oluyor. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Abone olmak için buradaki butona tıklayabilirsiniz. Diğer videolarıma buradan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kendi çizdiğiniz resimleri bu seriden de olabilir, başka seriden de bana gönderebilirsiniz. Çizmemi istediğiniz şeyleri de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.